Oh.
Hadi bakalım babaanneye. Aferin sana.
Oh. Maşallah benim torunuma. Maşallah.
Babaanneyi üzmek yok, tamam mı?
Yok, üzmez o beni, üzmez. Hem bana meşgul olur, daha iyi. Avutursa o avutur beni.
Boran iyileşecek Kevser Hanım. Bugün güvercinlerinden bir tanesi pencereme kondu. Sanki bana mektup yolladı. Diyor ki arkamdan ağlamayı sızlamayı bırakın. Yoksa dönünce külahları değişiriz.
Demek sağlam duracağız. Kızdırmayalım onu.
Merak etmeyin. Bizi bırakıp hiçbir yere gitmez. Ben gidiyorum. Boran'a söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Var. Ona selam söyle. Onu öptüğümü de söyle. De ki ona, bekliyorum onu. Güle güle kızım. Oh, oh. Canımın canı. Hadi dedeye gidelim.
Arabayı hazırlar mısın? Gidiyoruz.
Hastaneye mi gelin hanım?
Yok. Önce başka bir yere uğrayacağız.
Peki gelin hanım.
Çok heyecanlı bir arkadaş bu. Baksana kalp atışlarına.
Göremedik daha değil mi?
Ben gördüm. Altını ben takacağım.
Ne oldu? Neymiş kızmış?
Kızmış ana kız.
Allah gönlüne göre verdi yavrum.
Öyle istiyorduk.
Sağlıklı değil doktor bey. Her bir şey yerli yerinde.
Gayet sağlıklı Bedar Hanım. Merak etmeyin. Biraz aramız bozuk. Bana iddiayı kaybettirdi.
Senin için her şeyi yaparım biliyorsun. Ama herhalde en iyisi okul yaptırmaktı. <laughs> Ben de onu yaptım. Artık burada binlerce çocuk okuyacak. Bu çocuklar bu topraklara aydınlığı, yeni bir hayatı, işi ve aşı getirecekler. Binlerce okul kurulacak. Sonra fabrikalar kurulacak. Tarlalar ürünle dolacak. Hayalimiz gerçek olacak Sıla.
Gel kızım.
Ne oldu Bedar, torunum iyi mi?
He, çok iyi. Sağlığı da çok iyi, keyfi de çok iyi. Dönüp duruyor anasının karnında kızım.
Kız mı?
Azadımın dilediği oldu baba.